thank you Evet, bence de. Biz de onların sayesinde burada ısındık, alkışladık. Çünkü onları bayağı bol bol. Rusya'ya 8 turne yaptık. 144 bin kilometre yapmışız. Onları hesapladık. Şimdi Çin'e gideceğiz. En az o kadar daha kilometre yapacağız. Çin'den önce Kanada var. Bir Meksika'mız var. Arkasından Kanada var. Burada 74. gösteriyi bitirdik. Bolşoy 4 yıldır e, tadilattaydı. Bu sene açıldı. E, Kremlin'de oynuyoruz. Bize uygun sahne yani o büyüklük olarak orası ama Bolşoy'da oynama hayalimiz devam ediyor. Tabii ki bir gün orada da oynayacağız. Mısır'da istikrar yoksa açıklanmıştı. Ee, biz oynayacaktık yine piramitlerin önünde ama bugüne kadar 8 defa oraya turne yaptık ve her birinde 5 ya da 6 gösteri yapmıştık piramitlerin önünde. Oradaki siyasi durumun netleşmesini bekliyoruz. Bitti an Mısır'da da gösteriler devam edecek. Evet, Tayland'da devam edecek. İspanya'da devam edecek. Yani bunlar uzun soluklu turneler. Evet. Diğerleri de zaten dünyanın her tarafını dolaşıyoruz. Şimdi Kanada için çok heyecanlıyız. İlk defa Kanada'ya gideceğiz çünkü. Lunas ödülleri var. Latin Amerika'nın en büyük ödülü. Latin Amerika'nın Grammy'si olan ödül. İlk üçe kaldık. Onun haber geldi bize. Bugün mü geldi? Ee, dün. Geldi, dün abi. dün öğrendim. İlk defa size söylüyorum. Şimdi heyecanla bekliyoruz. Yarın da öyle öbür gün açıklanacak kimin birinci olduğu ama ilk üçe girmek bile müthiş bir şey. Çünkü Bizden önce Madonna, Shakira, Bolçoy Balası, Sikle Soley'in aldığı bir ödül. Dünyadaki en, önemli ödüllerden biri. Şu anda 3'te olmamız da büyük başarı. Heyecanla bekliyoruz. Şu anda favori gösteriliyoruz. Eğer olursa Meksika'dan sizi selamlayacağım.